Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Buyurun bugünkü tarifimize geçelim. Öncelikle karıştırma kabına 1 su bardağı ılık su alıyorum. Üzerine 1 su bardağı ılık süt ekliyorum. 1 paket kuru maya ve 1 yemek kaşığı toz şekeri ilave ederek iyice çırpıyorum. İyice karıştırıyorum. Şeker ve mayayı eritiyorum. Ve daha sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yumurta kullanmıyoruz arkadaşlar. Tekrar şöyle çırptıktan sonra unu ekleyerek devam ediyorum. Unu lütfen kontrollü ekleyin. Hepsini bir anda boşaltmayın. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuzu mutlaka unla ekleyin arkadaşlar. Şöyle spatula ile biraz karıştırıyorum. Unu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Bardak ölçüm 200 milimlik. Su ve süt bardağı ölçüsüyle aynı arkadaşlar. Spatula ağırlaştıktan sonra içerisinden çıkartıyorum ve elimle özlü bir hamur oluncaya kadar yoğuracağım. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizleri güzel İzmir'imden sesleniyorum. Un eklemesi sürekli yapmayın arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hafif üzerine un serperek toparlayabilirsiniz. Tezgaha alarak kaliteli bir şekilde hamuru yoğuracağım. Sizler de mutlaka tezgah ya da bir masa üzerinde hamuru yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Daha kaliteli bir hamur yoğurursunuz gördüğünüz şekilde. Hamur yumuşacık olacak. Kulak memesinden bir tık daha yumuşak olmasına özen gösterin. Poğaça yapımlarında hamur ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel yumuşacık poğaçalar elde edersiniz. Bunlar gerçekten önemli püf noktalarıdır. Hamur mayalandı. Gayet istediğim şekilde mayalandı. Şöyle kesme kartıyla maya havasını alıyorum. Bu sayede maya kokusu da gitmiş oluyor. Kesinlikle yoğurmuyoruz arkadaşlar. Mayayı söndürmüyoruz. Sadece kokusunu ve maya havasını alalım. Yine tezgahı ve üzerine un serperek toparlıyorum. Yumuşaklığını bu şekilde görebilirsiniz. Kesinlikle yapışmıyor ama çok yumuşak. Ortadan ikiye bölerek her bir bezeyi dilediğiniz kadar bölebilirsiniz. İstediğiniz küçüklükte, büyüklükte ayarlayabilirsiniz.
Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Her bir bezeyi şöyle yumak yapıyorum. Mandalina büyüklüğünde parçalar aldım. Tepsiyi unlayarak bezeleri tepsiye alıyorum. Üzerini örteceğim. Mutlaka örtelim ki kabuk tutmasın hazırlarken. Evet, iç harcı için ben şöyle beyaz peynir kullandım. Yağlı beyaz peynir kullandım. 5-6 dal kadar maydanoz ekledim. Maydanozları ince ince doğramayı özen gösterelim. İyice karıştırdıktan sonra iç harcımı hazırlıyorum. Dilediğiniz peynir çeşidi kullanabilirsiniz. Dilerseniz kaşar, beyaz peynir de ekleyebilirsiniz. İç harcından bolca alıyorum. Gördüğünüz şekilde poğaçayı şekillendiriyorum. Mutlaka katlama yerlerini sıkıca birleştirelim. Açılmaması için çok önemli. Şöyle parmak uçlarımla hafif açıyorum. İç harcını ortasına koyuyorum. Gördüğünüz gibi rulo yapıyorum. Hem şekli farklı hem de güzel bir görüntüsü oluyor. İç harcını tamamen değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Patatesli de çok güzel olacaktır. Ve artık bütün bezelerimi bu şekilde hazırladım. Poğaça şeklini verdim. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Evet, bir tepsi dolusu hazırladım. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Üzerini örterek tepsi mayası yaptım 15 dakika kadar ve yumurta sarısı 2 damla süt ekleyerek iyice çırpıyorum. Ve poğaçalarımızın üzerine sürüyorum. Gerçekten çok beğeneceğiniz, çocukların da çok severek yiyeceği güzel bir tarif oluyor. Yumurta sarısı kesinlikle kokmuyor arkadaşlar. Süt de ilave ettiğimiz için kesinlikle yumurta sarısı kokmayacak.
Şöyle hepsinin üzerini sürdükten sonra bolca susam serpiştiriyorum. Umarım videomu izlerken sıkılmadan keyif alarak izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Eğer yapar denerseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. 180 derece önceden ısıtılmış fırına gönderiyorum. Poğaçalarım pişti. Şöyle o kadar güzel kızardı ki gerçekten pofidik pofidik yumuşacık poğaçalar oldu. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Şöyle dokunarak da yumuşaklığını sizlere göstermek istiyorum. Fırından çıkar çıkmaz üzerini mutlaka örtelim ki yumuşacık olsun arkadaşlar. Gayet iki yüzeyi de güzelce kızardı. Şöyle sıcak sıcak bölerek de göstermek istiyorum. Evet, peynir biraz yağlı olduğu için görüyorsunuz sünüyor. İçi gayet güzel pişti. Şöyle yumuş yumuş muhteşem poğaçalar elde ettik. Bugünlük de bu güzel tarifimin yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Ne kadar lezzetli olduğu apaçık ortada. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.